Merhaba hanımlar. Şimdi kaplanın size yüz şekillendirmesini göstereceğim. Ben kendime kaplanın yüzündeki kafasında sonradan çizgileri siyah iple yapacağız. Bunları ben kendime kapataslak çizdim. Siz de isterseniz öyle yapın. Oradan yapabilirsiniz. Şimdi şuradan geçiriyorum. Ben yine şuraya bağlayayım. Nasıl olsa bu ördüğümüz parçanın altında kalacak. Şimdi buradan aldım. Alt taraftan geçirip şu şekilde. Ben şöyle bir iki yerden de geçirip hem ipi sağlamlaştırmak istiyorum, hem de biraz daha kalınlaşsın istiyorum. Şimdi bunu kafanın şöyle üstünden geçirdim. Yan çizgileri kendi şeyinize göre de yapabilirsiniz. Hepsi tamamen aynı olması gerekmiyor.
Bu şekilde siyahları işleyeceğim. Şimdi size göz kısmını yapayım. Şimdi bu şurada burnu olacak. Burada ağzı olacak. Burada burnu, burada ağzı olacak. Bu kısmını örülen parçada buradan şu kısımdan şöyle bir sıra üstten ilmek çıkardım. 10x yaptım o ilmekleri. Azalta azalta çıkardım. Bunu şimdi buraya dikip sonra şu kısımlara da onun hemen üstüne şuraya da göz çukurlarını yapacağım. Şimdi bunu üstten battım. Alttan şöyle çıkarıyorum.
Ben buraya kilitli göz takmadım. Gözü örmek istiyorum. Ama siz isterseniz takabilirsiniz kilitli göz ya da örebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. İpin arkadaki ucunu tutuyorum. Çıkarıyorum. Bu şekilde çektirerek göz çukurunu oluşturuyorum. Bunu buradan bağlayacağım. Bu kısmı zaten boyun olacağı için altta görünmeyecek. Şimdi diğer göz için tam karşı tarafına alttan yine ipi tutuyorum. Çünkü tekrar bağlayacağım için. Şöyle iki tane tekli trabzanların oraya yapıldığı için 2, 4, 5, 2 tane tekli trabzan bırakıyorum arada. Bunu da buradan çektim. Gördüğünüz gibi buralara gözleri yapacağım.
Bu burnu buraya gelecek. Bu ağızda tam bu siyah ipin ucunu işlenecek. Bunlar da kulakları. Kulakların etrafını siyahla örüp bir kanadını böyle 3x kadar katlıyorsunuz. Şöyle tam yanlara gelecek şekilde de kulaklarını yerleştirip dikiyorsunuz. Sonra bu kadar. Siyahlarını işleyeceğim. Bu benim kaplanım. Kollar, bacaklar hepsi hareketli. Bunu da şu alt kısımdan geçirip boynunu buraya dikeceğim. Kuyruğunu da arkadan geçirdim. Tel taktım. Teli de boynundan geçireceğim. Hem devam olup hem de kaçmamış olacak. Bu şekilde ellerinize sağlık.